Hepinize, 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 hepinize selam olsun arkadaşlar. Bu sefer G T A Grand Theft Auto Vice ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. San Andreas diyecektim yanlışlıkla. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Ee, hayırlı uğurlu olsun. New Game deyip başlayalım. Evet, e, yeni bir seriye başlıyoruz dediğim gibi. Yükseltmeye başlayalım.
Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget.
Ara sahneyi buraya geçiyorum. Bir daha sonrakilerine geçmeyeceğim.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Bir şey alt şeyleri açalım.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Hmm. Abi ya, nostalji ya. Evet, kontrol bize geçti şu an. Kasma yok, çok güzel. Evet. Şunu şuraya alayım.
You some kind of whack-ass fluke.
Evet abi ya. Oba.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Kalsın hemen ya.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which has devastated five Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon.
Hafif kasıyor galiba ya. Şu şekilde yardıralım.
Why'd you do that?
Kasabilir hani arkadaşlar, hem videodan dolayı hem video çekmeden dolayı. Evet.
Ocean Wave. Bu arada Vice'de e, facecam koymayı düşünmüyorum arkadaşlar. Abi adam milli tekme atıyor amına koyayım ya. Dörörün, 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 dörörün. O Ocean Wave so good. Burada save edebiliyor musunuz? Ben bir save almak istiyorum. Kaç bölümde bitecek hiçbir fikrim yok. Vay canına. Pick matter the continue diyor. Koşa koşa gidelim. Ara sahne izleyeceğim. Maş telefona bak lan. Yüzü kadar adamın telefonu var.
Tommy! Tommy!
Gözünü sikeyim, tövbe tövbe.
Been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Aa, efsane oyun ya.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay?
Adam parmakları ayrı var.
So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush.
Gözlere bak.
Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
Abi gözlere bak, korktum.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back. And the drugs.
Tommy'nin telefonu çok güzel değil mi?
And I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you.
Adamın telefona bak.
Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already.
Ne yapıyorsun tövbe tövbe.
But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this.
Look, Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
O telefon kaç para sen biliyor musun o devirde? Ben de bilmiyorum ama pahalıdır yani. Hamleye gidelim. Bu arada Messi gitmiştim. Arkadaşlar bu benim e, ilk oynadığım G T A'lardan. Yani ilk ben bu G T A'yı oynadım yani hayatımda. G T A hayatım ilk bu oyunla başladı. Yani ilk bilgisayarda ben G T A'yı oynadım. Yani o yüzden bu oyunun bana değeri çok fazladır. Yani, ama beş yaşında falan oynadığım için yani hiç görev falan yapmadım. Yani geziyordum salak gibi yani. Yani ne oynuyorum ya, G T A G T A diyordum.
Bir kere bir yere gitmiştik. Yani size anlamı anlatacağım. Oraya gittiğimde bana abi sana G T A var mı diye sormuş, sormuş, sormuştum. Ve bana bir G T A San Andreas aç, ya, yani açmıştı. Ben yani oynayamıyordum falan. Ara, yani bilgisayarda P C'de oynarken yani değiştiremiyorsun ya kamera açısını arkadaşlar arabada. Ben değiştiriyorum falan oynayamadım. Neyse şunu izleyelim, ondan sonra anlatmaya devam edelim.
I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax.
Otur lan amına koyduğum.
I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine.
Okey.
And then you're gonna kill them.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez.
Adam titriyor ama yalnız ya.
He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay?
Abi bu oyunda göz yapısı ne kadar korkunç ya.
I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door.
Bu yavşak dedim
No
I
avukatım konuşuyor.
way, not gonna happen.
told you, shut up. I'll go myself.
Whoa, whoa, whoa. Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do.
Hmm.
I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz ha.
What's wrong with the way I'm dressed?
Okay, look, here. Stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on.
Bye bye.
Who does that guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with him?
Sus artık sen amına koyayım ya. Sus sus.
I like this shirt.
Tamam. Aa tamam be. Close the shop. İlk görevleri bize kıyafet tanıttı lan. Çok kayıyor arabalar ya. Acayip kayıyor. San Andreas'tan sonra bana öyle bir geliyor ki şu an. Kontroller. Anneni sikeyim. Abi çok zor kontroller ya. Tam San Andreas'a alıştım ve G T A Vice City'ye başladıktan sonra çok kötü oldu. Ama arkadaşlar yani San Andreas Vice City'nin hasar şeyi daha güzel yani. San Andreas'ten. Hep onu oynayıp hem de bunu oynadığım için. Ana adam ölmüş la. Ana dermiş gibi bakıyordu. Bak şimdi bak bak adam mı ya? Uf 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 of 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 dedi. Aa!
Hmm, nice.
Nice bike. Motor da güzel ama. Bu çok patinaj çekiyor hatırlıyorum. Bak şimdi arkadaşlar bu, bu adam böyle yürüyor bak. Tommy'nin ya belki cennetten çıktı diyorlar ya, gerçek arkadaşlar. Bakın adam iyileşecek.
Don't get yourself killed.
Bakın iyileşti. Aynı sik. Vurma bana yetimim ben. Vurma bana yetimim ben.
No, my bike!
Aa doğru, böyle bir şey vardı. Bilgisayarda yok tabi. <laughs> Geçiyorum arkadaşlar izlediğimiz için. Arkadaşlar bu oyunun en efsane motoru.
Hey, mind the lady.
Düşme yok ya. Yani görevler fazla yok diye biliyorum arkadaşlar. Ben öyle, yani yorumlara koyayım öyle demişlerdi ama ben yine de çekmeye gereği duydum. Yani kanalımıza bir de G T A Vice olsun diye. Satın aldım arkadaşlar, bir on iki on üç lira mı neydi? Hatırlamıyorum, direkt aldım. G T A üçü de alıp çekebilirim. bir gigabayt bir oyun amına koyayım G T A Vice City yani neyinin kafasını yaşıyorsunuz? Bir dakikada geldim be. Bir dakika oradayım diyorlar ya, ben ne oradayım ya.
Hmm, nice bike.
Buralar yavaş. Kolonsun botuna gidiyor. Mavi bak güzel. Ya sekiz. Benim diyor artık, benim diyor. Ön kaldırma var mı lan, yok. Ön kaldırayım da görüyorum ama. Infernus muydu lan? Ya o kadar zengin ki Infernus'un yanından geçiyorum da bu motor dönmüyor. Aynı. Ya bir amına kodumun görevine gidemeyeceğim ben be. The party. F bir çok düştü be, geçiyorum. Dakikamız fazla kalmadığı için buraya geçiyorum. Ne kastım be. Bak adam ol, Infernus'a götürüyorum.
Will you be working for my father?
Vay, babanın için çalışmıyorum.
Resting my hand in your lap?
Maybe.
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Ağlam ezdim yani. Ha çekil be amına. Neresi ki? Ee, video çekmeyi unutmuşum be, video çekmeyi çek. İşte arkadaşlar bu arada e, çekiliş yapacağım. Yani oyunun kodunu vereceğim.
See you around, Panzo.
İsteyen kişi bedava bir şekilde, bedava bir şekilde indirebilir. Kıvırt yavrum kıvırt.
Sure you will.
Of göte bak be. yüz dolar ne amına koyayım ya. Gidelim şu oyunu kaydedelim. Oradan da videoyu bitirelim. Makas atıyorum be. Göt atma lan. Ananı sikeyim. Stop it. Çok şekilim ya. Kıvırtma amına kodum. Mahallemizin orospusu musun lan sen? Öldüm buna. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve yapmamı istediğiniz şeyler varsa aşağıdan videoyu, e, yaz, aşağı videonun altına, her videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bay bay.